Çok keyifli bir iş olmuş. Mecidiyeköy'de aslında hani bir keşmekeşin, bir kaosun içindeyken şu anda çok umut veren, mutluluk veren, insan evine giderken böyle hani ışıl ışıl, evet en kötü yer bile çok iyi olabiliyormuş. Evet, teşekkür. <laughs> Harikasın, sağ ol. <laughs> Kitap alınan, ödünç kitap alınan güzel bir merkez yaptı arkadaşlarım.
Buyurun başkanım.
Bütün yayınlar burada olacak ve gerçekten kaliteli edebiyatın güzel kitaplarını buradan ödünç alabilecekler. Bunun sayısını arttıracağız. Bir başka yerde de ödünç aldıkları kitabı bırakabilecekler. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. Okurunuz çok olsun. Günün sonunda iyi akşamlar. Ne haber, iyi misin?
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çek tabii. Nereden geliyorsun?
Vallahi öğrenciyim başkanım, burada Mecidiyeköy'de kalıyorum.
Nerede öğrencisin?
Nerede öğrenciyim? Medipol Üniversitesi'ndeyim başkanım.
Başarılar dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
Harikasın.
Çok destekliyoruz sizi.
Öpüyorum. Yolun açık olsun. İstanbul Kitapçısı, birazdan içine gireceğiz. Aslında tam da istediğimiz şey bu. İnsanların eve gitmeden önce bir soluk almaları, özgür yürümeleri. Bunu İstanbul'un her yerine yaymak istiyoruz. Bu aslında toplumun iyi akşamlar, kendini iyi hissetmesiyle alakalı bir şey. Hani gerçekten insanlar burada böyle bir ortamı yaşarken evine gitmeden önce ben buraya geliyorum ve burada mutlu oluyorum. Ben buraya geliyorum ve burada İstanbul'u daha çok seviyorum diyebilmesini sağlamak ve o şekilde eve gitmek ya da işine gitmek. Bu üretimi, bu kalkınmayı arttırır. Ya ne alakası var meydanların? Böyle bir etkisi mi var? Var. Kardeşim benim, öpüyorum. Her zaman başarılar okulunda. Yani günün sonunda ben buraya geldiğimde o metrobüsten inip metronun içinden dolaşıp Mecidiyeköy'e girdiğimde yani Allah'ım dedim ya. Yani 30 küsür sene önce bundan daha iyiydi. Daha kötü olmuş. Ve iyileşme İstanbul'un bu tür alanlarından başlamalı. Ya ben Taksim Meydanı'nın arabalarla işgal edilmesini istemiyorum. Ben Taksim Meydanı'nda güvenlik güçlerinin baskısı altında bir meydan olsun istemiyorum. Güvenlik güçlerimizin Ve toplumumuzun sanki orada her an bir tehdit varmış gibi olmasını istemiyorum. Bir huzur olsun istiyorum. Ve huzuru sağlayacak olan sadece bizim güvenlik güçlerimiz değil, toplumun da feraseti, duyguları, hoşgörüsü, karşılıklı. O bakımdan bu anlayış zeminini, bu sağlıklı zemini oluşturmak, bu tür mekanlarla insanları buluşturmak zaten bunu mümkün kılacak. Hiç endişem yok, hiç ama hiç endişem yok. Mecidiyeköy'de yaptığımız tam da bu işte. Yani içine sanatı, kültürü, buluşmayı, birleşmeyi, bir arada düşünmeyi, birbirini hissetmeyi, otururken burada konuşurken sağındaki insana bakabilmeyi, selam verebilmeyi, gülümseyebilmeyi. İyi akşamlar arkadaşlar, hayırlı işler.